Merhaba, ben Şef Rüzgar. Ramazan boyunca Marmarabirlik'le zeytinli tariflerle birlikteyiz. Zeytin varsa tabii ki lezzet var. Evet, tabii ki Ramazan. Şimdi bir tavuk yapacağız ama nasıl biliyor musunuz? Böyle limonlu olacak, hem Ramazan olacak hem de Marmarabirlik olarak yapacağız. Farklı farklı. İki aşaması var. Şöyle önce terdime derler ya, farklı bir şey yapacağız şimdi. Önce zeytinyağı, limon. İki tane farklı limonlar kullanacağım. Hem normal limon, bir tane de lime kullanacağız. Hep diyoruz ya gene fülfül koyacağız. Toz kullanıyoruz. Tabii ki çok önemli bir olay. Safran gördüğünüz gibi. Bir tane hepsini koyuyoruz. Şöyle. Önce bunu bir karıştırıyoruz. Olayımız şu şekilde olacak. Döküme koyuyoruz. Duyuyorsunuz değil mi? Yeşil soğan. Ama böyle iri iri, çok böyle, çünkü sos gibi olacak ya, çok böyle ince de yapmayalım dedik. Kuru soğan kullanıyoruz. Domates. Burada ürünleri yapıyoruz. Mutlaka alacağınız zaman sağdan görebileceksiniz. Tarifler hep burada. Marmarabirlik olarak farklı bir zeytin. Burada görüyoruz. Çekirdek yok. Çok kolay. Bu arada en önemlisi içindeki suyu var ya, onu da kullanacağız. Çünkü hem zeytin hem de suyunu kullanacağız. Sos yapacağız. Farklı.
Soğan. Aynı şekilde tavuklara verdik ama ayrıyetten sosa da limon kullanacağız. Hemen hemen hepsini kullanabileceksiniz şöyle suyuyla beraber. Aldık. Çünkü kendi suyuyla beraber keçecek, böyle tane tane bir su haline gelecek. Lime kullanıyoruz biraz. %60 ya da 80'ler olduktan sonra artık tabii ki domates aldık. Sosumuz biraz kaynayacak. Kaynadıktan sonra tavukları içine koyacağız. Biraz daha kaynayacak. Ondan sonra hep beraber afiyet olsun diyeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi gördüğünüz üzere artık bir şey kalmadı. Şimdi sosumuza koyuyoruz. Yani bu. Çok az, 1-2 gram kadar pul biber düşünelim. Evet, dediğimiz gibi zeytinli çok farklı bir tarif yaptık. Ramazan için biz buradayız. Siz de buradasınız. Hadi bakalım. Afiyet olsun.